Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Evet arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Meep City'nin bug'unu buldum. Bu bug'unu az evvel keşfettim. Şu gördüğünüz arkandaki şey bedava, bir saniye aldım. Nasıl aldığımı göstereceğim. Bu videoda sizlerden, bu videoda sadece ama sadece bakın 10 veya 5 like bekliyorum. Eğer 10 veya 5 like gelirse bu tür videolara devam edeceğim. Hala kanalıma abone değilsiniz. Yeni gelen arkadaşlarım abone olun ve like atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Abi ben bunu bulduğumu inanamıyorum. Nasıl yaptığımı anlatayım arkadaşlar, bakın. Ne yapacaksınız? Bak her şey buraya kadar, tamam mı? Sonra ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Şuraya tıklayın. Şuraya tıklayın bakın. Kanada doğru tıklayın. Sonra şuraya çekin. Şapkaya doğru çekin. Tıklayın yani. Oyun dondu. Birazdan kendine gelir. Yapamadık arkadaşlar. Durun deneyeceğim arkadaşlar. Zaten çok basit. Abi acayip basit. Abi inanamıyorum. Arkadaşlar acayip çok kolaydı. Ya aranızdan bilmeyen vardır. Oyun dondu maalesef arkadaşlar. Çık gir yapacağım sanırım oyunda. Brrr, donmazdık. Bu bug'unu sadece ben keşfettim arkadaşlar. Bu bug'u sadece ben buldum. Gibi görünüyor. Heh. Hadi. Arkadaşlar durun. Suyundan çık gir yapacağım arkadaşlar. 2 dakikalığına. Oyun dondu arkadaşlar maalesef. Şöyle yapacağız. Sonra bir şöyle silek. Bakak kalıcı mı? Yok. Kalıyor mu? Hep bakak. Abi arkadaşlar inanamıyorum. Bir lazer yapalım dedim böylesine. Olduğuna inanamıyorum. Şaşırdım. İlk defa şaşırtıcı bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar oyunun bug'unu buldum resmen. Bu bug'unu sadece ben buldum arkadaşlar. Bunu her sosyal medyada paylaşın lütfen. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Ben onu kafamı soktum. Size göstereceğim. Yani kafamı soktum. Abi artık bana Robux verin lan. Robux'um aldı ha. Arkadaşlar durun arkadaşlar, açılsın hemen geliyor. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ne yapacaktık ya? Hatırladım şimdi. Şuraya tıklıyoruz, sonra şuraya tıklıyoruz, sonra şuraya tıklıyoruz, sonra tekrar şuraya seçiyoruz. Sadece çok saçı seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar illa ki şapkayı seçmek zorunda değilsiniz. Değiştirebilirsiniz. İstediğiniz kadar değiştirin.
Umarım oyun bu bugunu kaldırmaz arkadaşlar. Kaldırırsa felaket havayı gerisi. Şurayı seç. Şuraya hemen çabuk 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 çabuk. Bir tanesini seç, bir tanesini seç, bir tanesini seç. Dur, şapkayı seçecek, şapkayı.
Dışarıya çıkarken maske takalım.
Mecburiyetiniz yoksa dışarı çıkmayın. Virüse davetiye çıkaran bu parti görüntüleri de son bulacak gibi. İstanbul eğlence mekanlarının kapanış saati 12 idi. Bilim Kurulu mekanların kapanış saatini de erkene çekmeye hazırlanıyor. Ve Türkiye'nin koronavirüs tablosuna, yani karnemize bakalım şimdi de. Son 24 saatte maalesef 77
Arkadaşlar bir saniye. Şunu bir durdurmak istiyorum.
Böylece salgının başında...
Arkadaşlar oyuna çıkıp tekrar girdim yine. Oyun felaket donuyor. Bir yapmamaya çalıştım. Ben bir yapacağım. Kafamı soktum. Allah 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 Allah. Çabuk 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 çabuk. Pantolon seçmeliyiz arkadaşlar. Pantolon seç. Pantolon. Pantolon. Taksi, taksi. Arkadaşlar olmuyor artık, canım sıkıldı be. Dur bir bekleyek arkadaşlar. Açılsın, hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm de <laughs> dönmesine de. Sanki olmadı gibi. Ya olsaydı keşke. Dur arkadaşlar tam açılmıyor. Bir 5 dakika daha bekleyin. Olmuştur inşallah arkadaşlar. Olmadıysa yuh derim artık. Hatta olmaması imkanı yok arkadaşlar. Olmaması. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar şu şeyi de oynayayım. Tamamdır. Arkadaşlar ya neden olmuyor ya? Hadi açıl ya artık, açıl. Ne açılmaz oldu arkadaş? Arkadaşlar lütfen lütfen çıkmayın videoda. Lütfen bakın yalvarıyorum çıkmayın. <clears throat> Zaten hasta olacağım sanırım. Bir üşüyorum. Bir tüylerim diken diken oldu. Uykum var. Başım ağrıyor. Vücudum kırık gibi. <clears throat> Yok abi açılmayacak. Yok olmadı. Olmadı olmadı. Of ya, pes edeceğiz arkadaşlar. Ama o ne güzel olmuştu ya. Tüh, nazar değdi. Gülün bana beddua kodu lan. Beddua kanı tüküreceğim lan. Ağzına tüküreceğim. Brr. Brr. Ol artık. O kadar çok tıklamışsınız ki. Ve bardak gidiyordu. Gitmez oldu. Beni seviyor bardaklar. Kaçma. Ne yapıyorum ben bilmiyorum arkadaşlar. Ne yaptığımı görmüyorsunuz tabii de. Şu an size küfür etsem de duyarsınız da. Eğer ki tarz bir şey yapsam göremezsiniz. Ama yapmayacağım gerisini. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Of of, sesim de anlamışsınızdır arkadaşlar. Hasta oluyorum sanırım. <clears throat> Ay canım sıkıldı arkadaşlar. Ne siz yaparsınız arkadaşlar. Bir kere tıklayın üstüne arkadaşlar. Şu kanada üstüne bir kere tıklayın, sonra artık saçımı seçersiniz, saçımı seçersiniz, kıyafetimi seçersiniz, pantolonumu seçersiniz, yüz ifademi seçersiniz, bıyık, ay maskeyle gözlüğümü seçersin, boyuna bir şey takılan mı seçersin, artık ne seçersen seç arkadaşlar. Ama onlardan bir tanesi bir kere tıkla, bir tane tıklayacaksın ama bir kere tıklayacaksın. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı <clears throat> unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay da arkadaşlar. Pek denemeye bakmayın. Son gördüğünüz üzere oyun felaket donuyor. Çok pis donuyor ve kendine geldi oyun, çok güzel oldu. <clears throat> Sesim gidip duruyor arkadaşlar, neyse. Bay bay. Of of, kemiklerim de kırık gibi. Bay bay.